Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. İlk P U B G videomdayız şimdi. Arkadaşlar şimdi yeni bir hesap açmıştım önceden. Kendime elmas yaptım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar uzatmadan hemen başlayalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, ne zaman Tamam. Lan. Dur be. Tamam, dürbünümüzü de taktık. Arkadaşlar bunu bulmak istiyorsanız çıkıyor. İnşallah rakip güçlü değildir. Yoksa çok güzel oynayamıyorum. Arkadaşlar buradan molotof atalım. Hadi be. Birini baydım ama. Arkadaşlar hemen şöyle. Şuradan şimdi çekeyim. Ay gelmesin molotof atacağım. Nerede? Birini daha vurduk. Dur. Nerede o? Hadi be. Aa! Nasıl? Olmaz ya. Burada burada. Gel burada. Da. Şöyle dürbünümüzü takalım. Mermimizi dolduralım. yedi yedi yedi. Hadi. Kurtar beni. Tut beni. Tut. Tut. Hadi. Heh. Sıkıntı yok arkadaşlar. üç kilimiz var. Yani şunu da bir finishleyelim. Nerede? Orada. Şimdi bir molotof atalım. Dur be. Bir tane daha.
Şöyle attık. Hadi bakayım. Gönderelim bombamızı. Hadi be. Kaç kişiler? Oo. Birincisi. İkincisi. Ah. Üçüncüsü vurdu bize. Dur. Şimdi hemen şunları koyalım. Arkadaşlar. Gene gittik. Nerede o? Şimdi bir tane molotof atacağım arkadaşlar. Atıyoruz. Evet. Attık. Yanıyor mu? Dur be. Orada mı? Nerede o? Aa, bir tane de. Bir yedi, bir tane de. Hadi. Tut beni. Tut. Gel. Boş ver de beraber gidelim. Hadi. Ben vurabilecek miyim? Hadi be, vuramadı. Kaybediyoruz ya. Düzeltemeyeceğiz. Aa. Aa. Heh. Ben. Aa, bayıldık kesin. Kesin bayıldık. Aa. Hadi be. Kendi molotofumuza yandık. Ya. Kim atıyor lan bunu? Atmayın atmayın. Koşuyorum, geldim. Nerede o? Bir tane daha vardı, onu vurdunuz mu? Lan. Orada orada. Şurada. Arkadaşlar. Tut beni. Tutuyor. Lan. Tut tut. Tut tut hadi hadi. Tamamdır. Bizi tutuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada başka oyunlar istiyorsanız yorumlarda bekliyorum sizi. Molotof atalım. Nerede o? Dur dur dur.
Hadi be. Oradaki baygın beni tutar arkadaşlar. Çok iyi oynayamıyorum. Hadi. Şunu finishleyin ya. Hadi. Bir numara. Şş. Gel tut, tut beni. Bir numara. Gel tut. Bir numara tut. Tut beni. Tut. Tut. Hadi be, tutmuyor bizi. Tutmuyor. Hadi be. Kaybettik arkadaşlar. Kazanana kadar deneyeceğiz. Arkadaşlar. Durun. Şöyle şunu yapalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum başka oyun isterseniz. Ben dur bir dur bir. Heh. Hı. Şuraya bir çıkarsam çok güzel olacak. Çık çık çık. Çıktık. Nerede o? Burada bir tane var. Hop. Evet. Tamamdır. Hadi bakayım. Atalım şöyle. Molotov. Tamamdır. Arkadaşlar. Hangi silah kullanayım? Ben Groza öneriyorum. Groza. Nerede o? Tepede mi? Ulan. Kilimi çaldı. Dur. Ben ağzını. Dur bir, hayır be, hayır. Lan. Tut beni. Adamsın. Hadi. Nerede o? İşaret atsanıza be. Nerede o? Nerede? Tek yap tek yapmaları gereken. Şöyle ayarlayıp Geliyorum. Geldim geldim. Nerede nerede? Nerede burada? He, çok kolay. Bot bunlar. Ya abi oyundan çıktılar ya. Bu turu kazanacağız. Lan. Oh. Hadi bakayım. Arkadaşlar videomuz bitti. Buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.